Bolu, tüm renklerin birbiriyle ahenk içinde dans ettiği Anadolu cenneti. Bolu, büyüleyici doğal güzelliklere sahip bir cennet. Doğanın yedi rengine bezenmiş, çam ormanları içine gizlenen sayısız güzellikteki gölleri, yemyeşil vadilerde uzanan yaylaları, zengin flora, fauna ve şifalı sıcak su kaynaklarıyla Bolu. Bolu, bir milli park, bir tabiat parkı, 4 tabiatı koruma alanı ve 7 orman içi dinlenme yeriyle doğa turizminin başkenti. Yeşilin, kahverenginin her tonuyla temiz havası, sihirli tarifiyle eşsiz lezzetler yaratan Mengenli yurt içi ve dışında ünlenen meşhur meslek erbabı aşçıları, adı efsanelerle anılan Köroğlu Dağları, Bizans ve Osmanlılardan kalma yapıları, gölleri ve kaplıcalarıyla Bolu, cennetin yeryüzündeki tezahürü sıfatını hak etmektedir. Bereketin kalesi olan Bolu'da tabiat ana verdiği ürünlerle de şehrimizi kutsamıştır adeta. Bolu, kısa süreli tatiller için önemli bir merkez konumundadır. Ankara ve İstanbul metropollerinin tam ortasında yer alan, ulaşım problemi olmayan bir konumdadır. Göl ve göletler diyarı olan Bolu'da bu doğa harikalarının her biri ayrı bir hikayedir. Bu cennetin en nadide köşelerinden biri de merkeze 34 kilometre uzaklıkta bulunan Abant Gölü. Doğa yürüyüşü, bisiklet, fayton ya da atla gölün çevresinde yapılan gezinti buranın vazgeçilmezi. Renklerin her daim büyülü olduğu Abant'ta her türlü konfora ve aktiviteye sahip otellerin yanı sıra bungalov evlerde ziyaretçilere ev sahipliği yapıyor.
Yedigöller 1965 yılında Milli Park olarak korunmaya alınmış. Yeraltı ve yerüstü sularıyla birbirine bağlı 7 gölden oluşan, ülkemizin eşsiz doğal güzelliklerinden biri olan gizli cennet yöremiz Yedigöller. Bolu'nun 13 kilometre güneyinde ormanlar arasında suni olarak yapılmış küçük ve şirin bir set gölü olan Gölcük, 1200 metre yüksekte yer alıyor. Etrafı sarıçam ve göknar ağaçlarıyla kaplı gölün her mevsim görüntüsü muhteşem. Mudurnu-Göynük yolu üzerinden ulaşılan Sünnet Gölü, doğayla baş başa kalmak isteyenlerin arayıp bulamayacağı dingin bir ortam sunuyor. Mudurnu'nun Sülüklü Gölü ile Karamurat Gölü de görülmesi gereken doğal güzelliklerdir. İstanbul ve Çanakkale boğazları üzerinden gelen kuşların göç yolları üzerinde bulunması, göl çevresinde torf yatağının olması, mevsimden mevsime değişen rengiyle adeta bir yeryüzü cenneti görünümündedir. Sadece gölleri değil, eşsiz doğa özellikleriyle de Bolu ilinin her bir köşesinde ayrı bir tabiat sürprizi sizi karşılar. Yalnızca Pamukkale'de olduğu düşünülen travertenler, doğanın Bolu'ya yaptığı küçük sürprizlerden biridir. Ve Bolu Yaylaları. Binlerce rakım yükseklikte kurulmuş geleneksel yayla hayatını halen devam ettiren Bolu, şehrin misafirleri için eşsiz manzaralar oluşturmaktadır. Şehir ekonomisinin de önemli bir parçası olan yaylalar, Karadeniz bölgesinin nadide yerleri arasında yer almaktadır. Tam 383 adet yaylasıyla Bolu, yaylacılık alanında önemli bir konumdadır. Bolu, sağlık turizmi açısından büyük bir kapasiteye sahiptir. Tarihi kaplıcaları ve şifalı sularıyla dört mevsim misafir ağırlayan tesisleriyle önemli bir merkezdir. Karacasu kaplıcaları, Bolu şehir merkezine 5 kilometre mesafede, Seben Dağı eteklerinde önemli bir termal merkezidir. Çevresi ormanlarla kaplı nezih bir dinlenme yeri olan Karacasu kaplıcalarının milattan sonra 1. yüzyıldan beri kullanıldığı bilinmektedir.
Bolu kaplıcalarının dışında Seben ilçesinde Pavlu, Mudurnu ilçesinde de Babas ve Sarot kaplıcaları gelişmekte olan tesisleriyle şifa dağıtmaktadır. Yüksek dağları, kışın en elverişli ve kaliteli karını uzun süre koruyan tepeleriyle Bolu, aynı zamanda bir spor cennetidir. Ülkemizin en çok kar alan dağlarından biri 2270 metre yükseklikteki Kartalkaya, Bolu merkeze 38 kilometre uzaklıkta. Kayak merkezi, alp disiplini, kayak ve tur kayağı için çok uygun koşullara sahip. Kartalkaya'da toplam 28 pist var ve bu pistlerin toplam uzunluğu 40 kilometreyi buluyor. Kartalkaya'da gelenlerin kalıp konaklayabilecekleri her türlü aktiviteye sahip olan otellerde restoranlar, yüzme havuzları, diskolar ve barlar var. Dört mevsimde de turizme elverişli olan Abant'ta Bolu Sportif Havacılık Derneği ile Türk Hava Kurumu'nun katkı ve desteğiyle yamaç paraşütü etkinlikleri yapılmaktadır. Bolu, mevcut spor tesisleriyle futbol turizminde önemli bir potansiyel teşkil etmektedir. Her yıl birçok yerli ve yabancı spor kulübü Bolu'da kamp yapmaktadır. Mistik şehir Gerede'nin en nadide mekanı Esentepe. Arkut Dağı'nın eteklerinde kışın kayak, yazın piknik yapmak amacıyla ziyaret edilebilecek dört mevsim temiz havaya sahip asırlık çam ağaçlarının ortasındaki küçük cennet burası. 1500 metreden 1700 metreye çıkanlar restore edilen Keçi Kalesi ile karşılaşıyorlar. Çok eski bir yerleşim bölgesi olan Bolu yöresi, önemli tarihi eserleri de bünyesinde barındırmaktadır. Şehrin çeşitli yörelerine dağılmış durumdaki eserler, özellikle Osmanlı dönemi eserleri iyi korunmuştur. Kültür Merkezi binasının giriş katında yer alan müze, arkeoloji salonu ve etnografya salonu olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Seben Kaya Evleri'nin M.Ö. 1200'lü yıllarda Seben'de yaşayan Frikyalılar tarafından düşman saldırılarına karşı savunma amacıyla yapıldığı sanılıyor.
Bizden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından, kalkan sesinden dağlar sada verip seslenmelidir. Düşman geldi, tabur tabur dizildi, alnımıza kara yazı yazıldı. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu, eğri kılıç kında paslanmalıdır. Bolu denildiğinde akla ilk gelenlerden biri Köroğlu. Bugün her yöreye mal edilmek istenen Köroğlu karakteriyle Bolu ayrılmaz bir ikili haline gelmiş. Ve tarihi eser yönünden zengin olan Bolu ilinin kendi başına birer cennet olan ilçeleri. Kentsel sit alanı ilan edilen ilçeye adımınızı attığınız anda gerçekten görülmeye değer bir yer olduğunu hemen fark ediyorsunuz. Gerek Selçuklular, gerekse Osmanlıların ilk yurtlarından olan Mudurnu, ahşap evleriyle size göz kırpıyor. Tarihi konakların dışında Mudurnu Saat Kulesi, Yıldırım Beyazıt Camii ve hamamıyla Kanuni Sultan Süleyman Camii görülmeye değer yapılar arasında yer alıyor. Köşebaşı çeşmeleri, eski, hafifçe yosunlaşmış Alaturka kiremitlerin dokusu, birbirinin üzerinden ileriye bakan evleri, yamaçlardan yararlanılarak kurulmuş insancıl boyutta bir yerleşim yeri. Göynük evleri, sahip olduğu bu sivil mimari nedeniyle kentsel sit alanı olarak ilan edilmiş. Evlerinin dışında Göynük'te elinizi nereye atarsanız bir tarihi eserle karşılaşıyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet'in hocası olan Akşemseddin'in türbesi bunlara bir örnek. Şehrin simgesi ise Zafer Kulesi. Sakarya Zaferi'nin anısına 1923 yılında yaptırılan yapı, sekizgen bir temel üzerine 3 katlı olarak inşa edilmiştir. Bolu'nun en büyük ilçesi Gerede. Evliya Çelebi o ünlü seyahatnamesinde Gerede için şunları yazar. Suyu ve havası güzel yayla yeridir. Ahalisi gayet sağlam yapılıdır. Soğuğu pek meşhurdur. Gerede şehir merkezinde Kiliseli Han haricinde birçok tarihi eser bulunuyor.
Mengen'in en büyük özelliği olan ünlü aşçılar Pazarköy'den çıkarmış. Yüzyıllardan beri adeta babadan oğula geçercesine devam eden çok ünlü aşçılar yetişiyor bu diyarda. Mengen aşçılarının ünlü olmasının sebebi Osmanlı Saray Mutfağı ve Cumhurbaşkanlığı aşçılarının hep bu yöreden çıkıyor olması. Bu gelenek sonradan kurumsallaştırılmış ve Aşçılık Meslek Lisesi açılmış. Köroğlu'nun memleketi olan Dörtdivan ilçesi, Bolu'nun 47 kilometre güneydoğusunda yer alır. İlçenin güneyinde ve batısında yer alan Köroğlu Dağları üzerinde birçok yayla, gür akarsular ve şelaleler bulunmaktadır. Bolu'nun 63 kilometre güneyinde yer alan Kıbrıscık ilçesi, yöreye özgü pirinciyle ünlüdür. Piknik ve kamp için uygun Karagöl Mesire alanı ve trekking için uygun olan Köroğlu Tepesi ile Kıbrıscık, Bolu'nun doğa turizminde keşfedilmemiş bir bölgesidir. Bolulu bir yandan doğanın kendisine sunmuş olduğu tarımsal üretim olanaklarını kullanırken, sanayi ve hizmet sektöründe de önemli adımlar atıyor. Ekonomik yönden ormanın çok önemli bir yeri var. Yakacak ve üretim olarak orman ürünleri büyük bir önem taşıyor. Burada üretilen deri, ayakkabı, giysi, çanta, kemer gibi eşyaların yapımı için hazır hale gelmiş deridir. Dericilerin bir araya gelerek kurdukları ortak şirketler vasıtasıyla kolektif üretimle Gerede diğer bölgelerden avantajlı konumda. Beyaz et sektöründe oldukça önemli bir konumda olan Bolu ilinde modern teknolojiyle kurulmuş fabrikalarda beyaz et ürünleri imal edilmektedir. 73 hektar alan üzerine kurulmuş Bolu Organize Sanayi Bölgesi'nde faal halde çalışan 45 fabrika yer almaktadır. Bolu'nun iftihar kaynağı mütevazı insan İzzet Baysal'ın kurduğu ve en büyük eserimdir dediği İzzet Baysal Vakfı, Bolu'ya eğitim ve sağlık alanında şu ana kadar 127 eser kazandırmıştır. Değeri 290 milyar Türk lirasına yaklaşan bu eserlerin dışında İzzet Baysal, öğütleri ve örnek davranışlarıyla gerçek bir iş adamı ve yol gösterici olmuştur.
Yaptığı karşılıksız hizmetler ve yatırımlar nedeniyle İzzet Baysal Vakfı 2006 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü'yle ödüllendirilen ilk vakıf olmuştur. Ve onun en büyük eseri olan Abant İzzet Baysal Üniversitesi yeni nesiller için umut olmaya devam edecektir. Türkiye'nin en hızlı gelişen üniversitelerinden biri olan Abant İzzet Baysal Üniversitesi, Bolu'nun doğal güzellikleriyle çevrili kampüslerinde 1992 yılında vakıf destekli devlet üniversitesi olarak kurulmuştur. Yakın bir geçmişte kurulmasına rağmen üniversite, İzzet Baysal Vakfı'nın desteğiyle hızlı bir değişim göstermiştir. Bolu dağ fındığıyla Bolu çikolatası tüm yurt çapında bir üne sahiptir. Mudurnu'nun en ünlü tatları arasında saray helvası ve yöresel bir tat olan şakşak helvası da yer almaktadır. Bolu'nun patatesi, kızılcık tarhanası, fındık şekeri, kozalak reçeli Bolu'ya özgü ürünlerden sadece birkaçıdır. Mudurnu'nun çalışkan insanı iğne oyacılığında nam salmış. Orta Çarşı ve Demirciler Çarşısı'nda bakırcılık ve demircilik yapan ustalar babalarından miras kalan mesleği sürdürüyorlar. Bolu ili 8458 kilometrekare yüzölçümü, 300 bin nüfusuyla Türkiye'nin önemli şehirlerinden biridir. Şehrin topraklarının %61'i ormanla kaplı olan Bolu ili, Türkiye'nin en çok ormana sahip şehridir. Toplam 120 adet göl ve göletin yer aldığı ilde 72 adet sit alanı bulunmaktadır. Tarihi ve doğal güzellikleri, eşsiz tabiat manzaraları, çeşitli konseptlerdeki otelleriyle turizm cenneti olan il, yılda ortalama 1 milyon turist ağırlamaktadır. Bolu, doğal ve tabiat harikası, tarih ve endüstrisinin bir arada yaşadığı, modern ve nostaljik yaşamın bir arada sürdüğü nadide topraklar. Bolu, tüm renklerin birbiriyle ahenk içinde dans ettiği Anadolu cenneti.